Merhaba Kitapyurdu, ben Eda. Bu videoyu sizin işte benim kitaplığım etkinliğiniz için çekiyorum. Benim aslında etkinliğin ismini zıt olarak böyle tahtalarla sınırlandırılmış bir kitaplığım yok. Onun yerine odamın her tarafına dağılmış kitaplarım var. Bazılarını böyle buraya sıraladım, bazıları dolabımın üstünde falan. Ama ben yine de bu videoyu sizin için çekmek istedim. Şimdi cevaplamam gereken sorulara geçersek, ben az önce saydım, tam kitaplığımda ne eksik ne fazla 200 kitap varmış. Aslında benim için biraz şaşırtıcı oldu tam 200 kitabımın olması. Nice 200 kitaplara diyorum inşallah. Tavsiye edeceğim kitaplara geçer isek, ilk tavsiye edeceğim kitap hepimizin dizisinden bildiğimiz Suskunlar kitabı. Ben bu kitabın dizisini aslında çok izlemedim. Sadece ilk başlarında biraz takip ediyordum. Daha sonra bir kitapçıda gördüğümde merak edip almak istedim. Ve iyi ki almışım diyorum şu anda. İnsanın içini cız ettiren bir kitap. Okuduğunuz olayların gerçek olması da etkiliyor. Bu insanlar bunları nasıl yaşamış falan diyorsunuz. Bence hepimizin okuması gereken bir kitap. Bir şans verilmesi gerekiyor. İkinci tavsiye edeceğim kitap ise Göçebe. Göçebe 2009 çıkışlı bir kitap. Bu yüzden ve ben her aklıma geldiğinde açıp açıp okuduğum için zaten kitap parçalanmış durumda maalesef ki. En nefret ettiğim şey olmasına rağmen. Kitap çok sürükleyici. Bu kadar kalın olmasına rağmen asla sıkılmıyorsunuz ve keşke devamı olsa diyorsunuz. Şu anda bütün kitaplar neredeyse seri halinde çıkıyor ama maalesef Göçebe tek kitap. Bence ikinci kitap olsa çok mutlu olurdum ama maalesef yok. Bence herkesin okuması gereken bir kitap. Üçüncü ve son tavsiye edeceğim kitap ise benim en sevdiğim Türk yazarı olan Hikmet Hükümenoğlu'nun ilk romanı Kar Kuyusu. Gerçekten bir ilk romandan beklenmeyecek şekilde çok muhteşem bir kitap. Ben bu kitabı yarın sınavım olduğu halde gece 3'lere kadar ayakta kalıp okumuştum. Asla pişman değilim. Yani kitap ilk başta paranormal bir şey okuyormuşsunuz izlenimi veriyor ama aslında her şey mantıklı bir açıklaması var ve bu açıklamayı okuduktan sonra vay böyle miymiş falan diyorsunuz. Bence çok güzel bir kitap ve herkesin bir şans vermesi gerekiyor bu kitaba. Benim en beğendiğim kitap kapağı ise zaten bu kitabı kapağına bakarak almıştım. Ruhi Mücerret Murat Menteş'in kitabı. Kitabın burası bir magnet var ve çift taraflı. Burada Orhan Gencebay var ve burada Cüneyt Arkın var. İlk gördüğümde beni çok etkilemişti. O yüzden hemen alıp okumuştum. Ve iyi ki de okumuşum. Zaten kitabın içeriği de çok güzel. Daha sonra en son okuduğum kitap ise Konuş Benimle kitabı. Kitabın filmini zaten biliyordum. Daha sonra Go Kitap'tan yeni çıktığını gördüğümde alıp okumak istedim. Kitap konusu ve işte anlatım olarak güzel bir kitap. İnsanı sıkmıyor, yormuyor. Hemen okuyup bitirebiliyorsunuz. Şu anda okuduğum kitap ise Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabı. Sabahattin Ali zaten her yerden tanıyoruz. Son zamanlarda hatta çok popüler oldu. Ben de ne zamandır okumak istiyordum. Şimdi nasip oldu. Finallerim dolayısıyla çok okuyamıyorum ama inşallah yakın zamanda bitireceğim.
Bir alıntı yapmam gerekiyor şimdi de. Ben aslında öyle kitapların işte altını çizip daha sonra bir deftere yazıp alıntılayanlardan değilim. Bu video için özellikle açıp arayıp buldum. Ben alıntımı İt Dalaşı'ndan yapacağım. Çok sevdiğim bir seridir Markus Zusak. Okuyorum. Merak ediyorum. Günlerimizin çoğunu bir şeyi hatırlamaya çalışarak mı yoksa unutmaya çalışarak mı harcıyoruz? Zamanımızın çoğunu hayatımıza doğru koşarak ya da ondan kaçarak mı geçiriyoruz? Demiş Markus Zusak. Bence çok güzel sorular sormuş. Her insanın kendi cevaplaması gereken sorulardan. Ve son olarak da gelecek olan hediyelerin inşallah gelirse nereye koyulacağı. Dediğim gibi benim bir kitaplığım yok ama kitaplarımı buraya sıralamaya devam ediyorum. Gelecek hediyeler de inşallah bu üstlere doğru sıralanmaya devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.